Robert C. Solomon, 1942 yılında ABD'de doğmuş ve 2007 yılında vefat etmiştir. Felsefe dünyasında özellikle duyguların doğası, etik ve varoluşçuluk konularındaki çalışmalarıyla tanınır. Solomon, duyguların düşünce sistemlerimizin ayrılmaz bir parçası olduğunu savunmuş ve bu alanda önemli eserler vermiştir. The Passions, Emotions and the Meaning of Life adlı eseri, duyguların yaşamın anlamını nasıl şekillendirdiğine dair derinlemesine analizler içerir. Solomon ayrıca Nietzsche'nin felsefesi üzerine yaptığı çalışmalarla da bilinir. Nietzsche'nin eserlerini modern bir perspektifle ele alarak okuyucuların bu derin düşünceleri anlamalarına yardımcı olmuştur. Kısa ama etkileyici hayatında felsefe dünyasında kalıcı izler bırakmış ve birçok insanın duygular ve etik hakkındaki düşüncelerini etkilemiştir. Solomon'un önemli bir sözüyle bitirelim. Duygular, düşüncelerimizin ritmi ve ruhudur.